Dün gece ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtu ve Serenay Sarıkaya ödül töreninde görüntülendi. Yepyeni birbirine uyum sağlayan çiftimizden muhteşem fotoğraflar geldi. Ödül aldıkları anları sizlerle paylaşım ediyoruz. En iyi dizi çifti olarak ödül aldılar. Ve e, aile dizisinde Aslan Soykan ve Devin Soykan karakterini canlandırdılar. Çok sevilen çiftten yepyeni fotoğraflarla sizlerleyiz.